Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere dünyanın en garip ve inanılmaz yasalarını anlatacağım. Bazıları o kadar ilginç ki gerçek olduğuna inanamayacaksınız. Kim bilir, belki de siz de farkında olmadan bu yasalardan birini çiğnemişsinizdir. Hadi başlayalım. Singapur'da sakız çiğnemek yasak. Evet, yanlış duymadınız. Singapur'da sakız çiğnemek yasak. 1992 yılında hükümet, sokakları temiz tutmak için sakız satışını ve çiğnemeyi tamamen yasakladı. Ancak tıbbi nedenlerle sakız çiğnemek istiyorsanız, doktor reçetesi almanız gerekiyor. İsviçre'de akşam 10'dan sonra tuvalette sifon çekmek yasak. İsviçre'de bazı apartmanlarda gece 10'dan sonra sifon çekmek gürültü kirliliği olarak kabul ediliyor ve yasak. Eğer bir gün İsviçre'de yaşarsanız bu kurala dikkat edin, yoksa komşularınızı kızdırabilirsiniz. İtalya'da gürültülü ayakkabı giymek yasak. Capri adasında yüksek topuklu ayakkabı giymek yasak. Çünkü yetkililer, sessizliği bozan bu sesin ada sakinlerini rahatsız ettiğini düşünüyorlar. Eğer İtalya'ya giderseniz, sessiz ayakkabılar tercih etmelisiniz. Amerika, Alabama'da sahte bıyıkla kiliseye gitmek yasak. Alabama'da kiliseye sahte bıyık takarak gitmek yasa dışı. Çünkü sahte bıyığın diğer insanları güldürerek dikkatlerini dağıtacağı düşünülüyor. Japonya'da çok kilolu olmak yasa dışı. Japon hükümeti, halkın sağlıklı kalmasını sağlamak için 40 yaş üstü yetişkinlerin bel çevresini ölçerek aşırı kilolu olup olmadığını kontrol ediyor. Eğer belirlenen sınırı aşarsanız, hükümet zorunlu diyet programı uygulayabiliyor. Kilo vermemekte ısrar ederseniz farklı cezalarla karşı karşıya kalabiliyorsunuz. Avustralya'da elektrikli süpürgeyle gece 10'dan sonra temizlik yapmak yasak. Avustralya'da gece 10'dan sonra süpürge çalıştırmak yasak. Çünkü komşuların rahatsız olacağı düşünülüyor. Eğer gece yarısı temizlik yapmayı seviyorsanız, Avustralya'da başınız derde girebilir. Kanada'da bozuk parayla büyük ödeme yapmak yasak. Kanada'da dükkanda büyük bir ödemeyi sadece bozuk parayla yapamazsınız. Eğer 10 dolardan fazlasını bozuklukla ödemeye çalışırsanız, işletme sahibinin bunu kabul etmeme hakkı var. Dünya gerçekten çok ilginç yasalarla dolu. Sizin en garip bulduğunuz yasa hangisi oldu? Yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Eğer bu tarz içeriklerin devamını istiyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.